Efendim herkese yeniden merhaba. 1937 doğumlu, 85 yaşında pırıl pırıl bir beyinle mesleki çalışmalarını derinleştiren ünlü gazeteci Seymour Hersh'in yayınlamış olduğu bir rapor nedense Batı Avrupa medyasında görmezden gelinmeye çalışılıyor. Rapor dün de ifade ettiğim gibi haber çok güvenilir kaynaklara dayanarak verdiği bilgi, Amerikan donanmasının 27 Eylül 2022 günü suyun altından Almanya'ya giden Kuzey Akımı 1 ve 2 boru hatlarındaki patlamanın sorumlusu olduğunu, esasında bu konuda Jake Sullivan, Antony Blinken, Lloyd Austin ve William Burns, CIA Başkanı ve Amerikalı bakanların Biden'ın bilgisi dahilinde Aralık 2021 itibariyle çalıştıklarını ve o bölgede Temmuz ayında yapılmış olan Baltık bölgesindeki NATO askeri tatbikatı sırasında sonar şamandırasına sinyal olarak bağlanmış bombaların yerleştirildiğini ve günü geldiğinde de patlatıldığını savunan bir çalışma yürüttü Seymour Hersh. Ve gerçekten bu konuda yaptığı çalışma sırasında konuyla ilgili olarak Amerikan donanmasına, Beyaz Saray'a, Savunma Bakanlığı'na ve CIA'ye yazdığını, onlardan görüş almak istediğini fakat bu görüşün taleplerinin cevapsız bırakıldığını ifade etti. Beklenilen şuydu esasında, Seymour Hersh gibi My Lai katliamını Vietnam'daki veya Ebu Garip cezaevi skandalını Irak'taki veya Watergate skandalındaki haberleriyle tanınmış bu kadar yetkin bir gazetecinin bu iddiasının en azından Batı medyasında şöyle veya böyle bir tartışılması beklenirdi. Olmadı. Bir el Seymour Hersh'in bu açıklamalarını dünya kamuoyuna daha geniş olarak yansıtılmasına karşı çıktı veya durdurdu. Esasında bu tabii çok özel bir pozisyon. Bu çerçevede sadece Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Adrienne Watson Tek cümlelik bir açıklama yaptı. Bu haber tümüyle yanlış ve hayal ürünü bir iddiadır dedi. Ve çeşitli yayın organlarının başvurularını Pentagon ve Amerikan donanması da cevapsız bıraktı. Konuyla ilgili olarak tabii Rusya'nın görüşleri önemli sonuç itibariyle. Dimitri Peskov, Kremlin sözcüsü, bakın neler dedi. Batılı ülkeler Kuzey Akımı sabotajı hakkındaki araştırmaları sessizce sonlandırdılar. Ya, yani orada Rusya'dan gelen ucuz doğal gazı Alman pazarına, Alman pazarından Avrupa marketlerine, yani pazarına yönlendiren her biri 11,2 milyar dolarlık yatırım almış iki dev gibi doğal gaz boru hattı havaya uçuyor ve Avrupalı savcılar nedense bunu kimin havaya uçurduğunu merak bile etmiyorlar. Enteresan. Seymour Hersh'in son araştırması aslında bütün dünyada konunun detaylı olarak incelenmesini tetiklemesi gerekiyordu. Tam tersine şu anda araştırmanın perdelenmesi için süren çabaları izliyoruz diyor Peskov. Yani Amerika anladığımız kadarıyla gitmeyin bu işin üzerine diyor herkese. Rusya bu terörist sabotajla ilgili olarak pek çok kez ve ısrarla soruşturmaya dahil olmak istedi ama ilgili devletler ve savcıları tarafından engellendi diyor. Bu ana kadar olay doğrudan Rusya'nın güvenliğini ve ilgilendirmesine rağmen gelişmeyle ilgili olarak batılı kaynaklardan, istihbarat ve savcılardan hiçbir bilgi bize yansıtılmadı. Böyle bir sabotaj gerçekleştirebilecek ülke sayısı dünyada çok azdır. Bizim elimizdeki bilgiler esas olarak bu olayın Anglo-Saksonların işi olduğu, yaptığı yönündedir diyor. Yani İngiltere'yi de işin içine koyuyor. Ama zaten daha ilk başta, yani bu olay ilk patladığı zaman Rusya iki yerde İngiltere'yi hedefe oturttu. Bir, bu olayda yani Kuzey Akımı boru hatlarının patlaması. İki, Sivastopol'daki Rus donanmasının bombalanması. İkisinde de Rusya kendi istihbaratına dayanarak dedi ki arkadaş bu İngilizlerin işi. İngilizler yaptı bu işi. İngiltere'den de bu konularda nedense hiçbir çıt çıkmıyor.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Rubikov açıklama yaptı. Seymour Hersh'in yazısı bizim için sansasyonel ve yeni bir bilgi içermiyor. Daha olayın yaşandığı anlarda Amerika Birleşik Devletleri ve bazı müttefiklerinin bu korkunç suçu birlikte gerçekleştirdikleri kanısına varmıştık dedi. Şimdi anladığım kadarıyla Rusya bu olayı tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'da ele geçirdiği, yani o ilk harekatta ele geçirdiği biyolojik laboratuvarları gibi bir dosya haline getirmeye hazırlanıyor. Biliyorsunuz Ukrayna'daki Amerikan biyolojik laboratuvarlarında Rusya insanlığın tümünü tehdit edecek bazı virüs ürünlerinin geliştirildiğini savunan bazı açıklamalar yapmıştı. Bu olayı da bu şekle getirmeye çalışıyor anladığım kadarıyla Kremlin. Eğer Amerika ise bu vahim bir durumdur esasında. Bunun bütün devletler tarafından çok iyi tanınması ve bilinmesi gerekiyor. Niçin? Niçin? Çünkü eğer bir devlet kendi stratejik hedefleri doğrultusunda tamamen sivil altyapıyı oluşturan, çünkü petrol boru hattı veya doğalgaz boru hattı bir askeri hedef değildir. Askerlerin kontrolünde de bir hedef değildir. Tamamen sivillerin hayatta kalmasını, kışı iyi atlatmasını, şu olmasını, bu olmasını sağlayan bir altyapı ürünüdür. Eğer bir devlet askeri hedefleri doğrultusunda yerin veya suyun altından giden boru hatlarını ortadan kaldırıyorsa, patlatıyorsa o zaman zaten dünya için sonsuz bir terör ortamının doğmuş olması anlamına geliyor. O zaman bizim hiçbir şeyimiz garantide değil. Niye? Çünkü bütün denizaltı kablolarında data haberleşmesi var. Ne bileyim ben, internet bağlantıları, uydu bağlantıları. Bunların hepsi bizim hayatta kalmamız için var olan sistemler. Eğer savaşın akıbeti bu tür altyapı yatırımlarını yok edecek, havaya uçuracak, patlatacak düzeye doğru gelişmişse veya o yöne doğru ilerlerse bütün insanlık için büyük bir felaketin başlangıç noktası olur. Yarın olaylar daha da ilerledikten sonra Rusya bir başka hedefe, bir başka sivil hedefe, okyanusun dibinde, bilmem nerede, Akdeniz'in altında saldırsa ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz? O yüzden Ukrayna Savaşı'nın perde arkasındaki bu gelişmeler gerçekten geleceğe dönük büyük soru işaretleri yaratmış durumda. Ve muhtemel bir geniş çaplı çatışmanın insanlık için, bırakın nükleer bomba kullanmayı, nükleer bombasız nasıl büyük bir yıkım getireceğini göstermesi bakımından çok önemli. İzliyorum. Galiba bir tek ben izliyorum. Hoşça kalın.